Yeni kurduğum bir markam var ve onun için hem seyahat etmek hem de sürekli çalışmak durumunda kalıyorum.
MT10 12.
Güncel bir trendin peşinde olmaktansa aslında kendi trendini kendin yaratıyorsun. Ben ayrılamam eşyalarımdan.
Ben de.
Mümkün değil.
İstanbul Havalimanı'ndan herkese merhaba. İGA Pass TV'deki uçuş notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine dop dolu ve yepyeni bir programla karşınızdayım. Bu bölümdeki konuğum başarılı tasarımcı sevgili Murat Türkili. Murat'la birlikte gezip sohbet edeceğiz. Ayrıca bu haftaki konseptimiz ayakkabı dünyasına da bir göz atacağız. Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Neler yapıyorsun bu ara?
Bu ara inanılmaz yoğun bir tempom var. Çünkü yeni kurduğum bir markam var ve onun için hem seyahat etmek hem de sürekli çalışmak durumunda kalıyorum.
MT10 12.
Aynen öyle.
Ne zaman kurdun bu markayı?
MT1012 markası aslında yapılanmaya pandemi döneminde başladı kafamda. Geçmişe dönük baktığında benim 30 yıllık bir verdiğim artistik direktörlük servisim var.
Evet, hepimiz biliyoruz.
Ünlü bir Türk markasına.
Evet. <laughs>
<laughs> Ve o günden bugüne gelirken tabii ki profesyonel olarak yaşadığım ve öğrendiğim çok şey var ve bunların hepsinin aslında bir olgunluk süreci sonrasında bir süzgeçten geçip daha rafine hale dönüşmüş hali bu markada var.
Hı hı. Hı hı.
Markanın kendisi aslında sadece hazır giyim üzerine değil, benim daha çok formasyonum olan tasarım üzerine kurulu.
Evet.
Aslında genderful dediğimiz bir koleksiyon, yani böyle sadece kadına ya da sadece erkeğe değil, herkese hitap edebilen bir takım ürünler.
Hı hı. Hitap edebilecek, evet. Seyahat anlamında soracak olursam, mesela gittiğin yerler, etkilendiğin şehirler, o şehirlerin markana yansıması, bunları nasıl değerlendirebiliriz?
Evet. Benim hayatım boyunca hep yaptığım her şeydeki hedefim yaptığım işlerle insanları şaşırtmak üzerine kurulu.
Hı hı.
Klasik anlayışın dışında bir takım konuları tekrar gündeme getirerek onlara yeni sürprizler sunmak.
Hı hı.
Seyahatte de genelde öyle oluyor. Şehri keşfedebilmek, yeni bir şehir ve insana sürprizler sunan şehirler benim hoşuma gidiyor.
Hı hı. Mesela?
En çok etkilendiğim, yaptığım seyahatlerden Örnek vermem gerekirse bu konuda Tokyo benim için yapmış olduğum en büyük keşif diyebilirim.
Hı hı.
Mimarisi, tasarım yaklaşımı, sokaklar, insanlar, her şekliyle sci-fi bir filmin içindeymiş gibiydim ve benim için en enteresan seyahat deneyimi Tokyo diyebilirim gerçekten.
Hı hı. Kültürü. Evet. Peki o zaman biz ayakkabı dünyamıza göz atmak için şöyle yola çıkalım. Ne dersin?
Okey.
Haydi bak. Hoş geldik Luxury Square'imize.
Tekrar, evet.
<laughs> Şimdi ayakkabı konuşacağız seninle.
Evet.
Ama önce ben istiyorum ki ayakkabıda bir trend var mı? Yani nasıl trendler şu anda öne çıkıyor? Ayakkabı modasından biraz bahsedelim. Sonra seyahat kısmına geçeriz.
Herkes kendisini doğru ifade ettiği ürünü aslında satın almak istiyor. O yüzden güncel bir trendin peşinde olmaktansa aslında kendi trendini kendin yaratıyorsun. Markaların hepsine baktığın zaman çok büyük bir çeşitlilikle insana yöneliyorlar.
Evet.
Bunun içinde sadece konfor, sadece sneaker'dan oluşuyor diyemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü kendi içerisinde o çok büyük çeşitlilikte kişinin güncel yaşantısına uygun ürünleri ortaya koymaya çalışıyorlar. Her markanın kendi içerisindeki çeşitliliğe baktığın zaman şu andaki moda çok zengin ürün çeşitliliğiyle herkese her şeyi sunuyor. O yüzden belki birazdan da göreceğimiz gibi etrafımıza baktığımızda her markanın kendini dile getirme şeklini yorumladığında farklı noktalarda bir birliktelik var. Mesela bu yaz bence en önemli konulardan bir tanesi herkesin çok rahat kendisini hissedebildiği flatler, loaferlar, böyle bir daha çok bizim sandalet tarzı dediğimiz ayakkabılar gibi görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Sandaletler. Evet.
Ama sneaker tabii ki hiçbir zaman modası geçmiyor. Bir de çok girly, böyle hafif yüksek topuklu, daha küçük topukları olan şık girly ayakkabılar da çok fazla var.
Vazgeçilmez. Evet.
Renklilik var ama renksizlik de var.
Biraz seyahat kısmında ne tarz ayakkabılar var ve neler kullanılmalı onlara göz atalım.
Evet.
Onun üzerine de konuşalım.
Tamam, okey.
Buyurun.
Geldik ayakkabıların diyarına.
<chuckles>
<chuckles> Peki seyahatte nasıl ayakkabılar tercih edilmeli?
Yani seyahatini olmazsa olmazı herhalde seyahat ederken en önemli şeylerden bir tanesi konfor. O yüzden kendini iyi hissedebileceğin bir ayakkabı en doğrusu. Nedeni de çok yürüyorsun ve özellikle de seyahat ederken, özellikle uçaktayken ayağının bir şekilde rahat etmesi lazım.
Hı hı.
O yüzden konfora yönelik bir ayakkabı seçimi bence en önemlisi. O yüzden sneaker'lar belki en doğrusu diyebilirim.
Kesin. Hı hı.
Burada da zaten şu anda bulunduğumuz yerde de gördüğün gibi buradaki ayakkabının da çeşitlerine baktığın zaman da bolca görülüyor.
Hı hı.
Demek tercihlerin arasında yer alıyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki şehre göre değişir mi bu tercihler?
En ideali. Şehre göre değişir. Çünkü ya özellikle benim kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylemem gerekirse gittiğin şehrin nasıl bir şehir olduğu, çok yürünen bir şehir mi yoksa sıcak mı, nem oranı nedir gibi unsurlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Özellikle gündüz sokakta çok fazla yürüyeceksen ayak rahatlığı kadar önemli bir şey yok.
Aynen öyle. Pekala, biz devam edelim diğer mağazamıza doğru. Orada da birkaç sorum olabilir sana.
Okay. Tamam.
Buyurun. Gördüğümüz gibi iş seyahatlerinden bahsedecek olursak.
Evet.
Hı. Hangilerini tercih edebiliriz?
Bu klasik loafer'ları tercih edebilirim çünkü farklı şekillerde kullanma olasılığın da var. Aynı zamanda son derece rahat, flexible. Valizde çok yer tutmuyor.
Hı hı.
Çok şık bir pantolon ceketin altına da giyilebilir.
Hı hı.
Mini bir eteğin altında da. O yüzden yanına aldığın ayakkabıyı bence fonksiyonel olarak birçok ürünle giyebilme şansı zaten seyahatteki hafifliği de getiriyor. O yüzden bunlar bence gayet doğru.
Evet. Şeyler var, sandaletler var.
Sandaletler de olabilir. Mule'ler de bence rahat. Chunky heel'ler çok fazla şey yapmaz, rahatsız etmez insanı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani bunun sağlamlığı da gayet güzel. Ya da dediğin gibi mesela buradaki kitten heel'ler da
Evet.
bunlar da seyahat için bence çok rahat.
Hep böyle bir 60'lar havaları burada görüyoruz.
Değil mi? Evet, aynen.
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 Pekala, o zaman gezdik, tozduk, yorulduk, çok da konuştuk.
Kahve içelim.
Kahve içelim.
<chuckles> Tamam.
Kesinlikle lounge'da bir kahve içmeliyiz.
Okay.
Haydi buyurun efendim.
Muratçım, oh sonunda bir oturduk.
Evet.
Yorgunluk kahvelerimizi yudumlarken
Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
vardır. Sana soracağım şu soru. Buraya gelir misin uçmadan önce? Burada vakit geçirir misin lounge'da?
Lounge'da vakit geçirmek benim için son derece keyifli. O yüzden mümkün olduğunca vaktimi lounge'un sunduğu hizmetlerden faydalanarak özellikle gözleme ve pide yiyerek geçirmeyi tercih ederim.
Güzel. Peki şimdi sorularımıza geçelim.
Eyvah.
Niye?
<chuckles>
<laughs> Yok yok. Hiç acımayacak gerçekten.
Tamam, okay.
Şehir merkezi mi, doğa mı?
Şehir merkezi.
Yaz tatili mi, kış tatili mi?
İkisi olsa tamam, okay.
Olur. <laughs> Ayırmıyorum sezonları diyorsun.
Ayırmıyorum, hayır.
Arkadaşlarla mı, aileyle mi, yalnız mı seyahat?
Arkadaşlarla.
Avrupa mı, Uzak Doğu mu?
Avrupa.
Klasik ayakkabı mı, spor ayakkabı mı?
Spor ayakkabı.
Yetenek mi, çok çalışmak mı?
Yetenek.
Seyahate çıkarken çok bavul mu, sadece ihtiyaçlar mı?
Çok bavul.
Ah sorma.
Ben ayrılamam eşyalarımdan.
Ben de.
Mümkün değil.
Şehir ışıkları mı, yıldızlar altında mı?
Şehir ışıkları.
Planlanmış bir tatil mi, yoksa akışında bir tatil mi?
Planlanmış bir tatil.
Macera mı, romantizm mi?
Romantizm.
Basic tişört mü, gömlekler mi?
Basic tişört.
Takım elbise mi, smokin mi?
Takım elbise.
Hazır giyim mi, ot couture mü?
Haute couture.
Takım mı, elbise mi?
Galiba elbise.
Pekala Murat'cığım, sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bizi engin bilgilerinle aydınlattın ve çok keyifli vakit geçirdik gerçekten.
Çok sağ ol.
Efendim bir sonraki bölümümüzde yine dop dolu sohbetlerimizle ve birbirinden tatlı konuklarımızla beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.